Top ağlarda gol. on ikinci dakika Yanko. Yanko skoru bir sıfır yapıyor Trabzonspor. on ikinci dakika Olcan'ın pası, Yanko topu ağlara gönderdi. Gol işte böyle geldi. Sağdan en sola. Çok güzel kesiyor sol ayakla ve şık bir kafa vuruşu. Topu ağlarla buluştu. Trabzonspor bir sıfır önde. Tuttur Cup'ta dev randevuda. Değişik açılardan Trabzonspor'un golünü izliyoruz sevgili izleyiciler. Beşiktaş'ın Hilbert'le kaçırdığı pozisyon ki öncesinde bir tartışma vardı elle oynayıp oynamadığı konusunda. Hemen devam eden ama offside bayrağı havada. Trabzonspor en direkt vuruşla oyuna başladı. Hatalı geri pası. Almeida, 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 top ağlarda gol. Almeida. Beşiktaş beraberliği sağlıyor. Almeida savunmada büyük hata. yetmiş altıncı dakika affetmiyor golcü Almeida. bir bir oldu. Almeida'nın golü geldi. Beşiktaş aradığı golü buluyor. Almeida ile işte bakın hatalı bir geri pası. Araya girdi Almeida. Kaleciden kurtardı. Topu ağlara yuvarladı. Değişik açılardan gol görüntüde. Almeida, Almeida dışarı attı. Almeida dışarı attı. Almeida bakın. Çok sert ama çok farklı bir şekilde dışarıya gönderiyor topu. Ters köşesinde Alan McGregor dikkatli. Heyecan dorukta. Vitek, Vitek geldi vurdu, gol oldu. Vitek. İşte bakın. Çok rahat ters köşeye doğru gönderdi. Ve Alan McGregor kullanıyor penaltıyı. Kaleci kaleciyi atıyor. Ters köşe. bir bir. Alan McGregor. Eşitlik var. Adrian. Adrian işaret verildi. Adrian, Adrian ve gol. iki bir. Penaltılarda Trabzonspor önde. Hilbert geliyor. Beşiktaş'ta üçüncü penaltı Hilbert. Avantaj Trabzonspor'da.
Hilbert tecrübeli bir isim. Hilbert işaret bekliyor. Düdük çaldı. Hilbert, Hilbert Onur kurtardı. Onur kurtarmıyor. Büyük avantaj. Büyük avantaj Trabzonspor'da. Kullanıyor. Penaltıyı Emre, Emre Gregor kurtardı. Gregor penaltıda gole izin vermedi. Şimdi Sivok. Sivok, Sivok ve top ağlarda gol. Ve şimdi verildi. Genç oyuncu Zeki geldi ters köşe. Zeki topu ağlara gönderiyor. üç iki. Necip genç bir oyuncu geliyor. Eğer atamazsa şampiyon, daha doğrusu Türk finalinde kazanan Trabzonspor olacak. Necip geliyor. Necip vurdu topu ağlarda. üç üç. Şimdi kader anı. Mustafa Yumlu geliyor. üç üç skorda denge var. Bu penaltıyı Mustafa gol yaparsa kazanan taraf Trabzonspor takımı olacak. Heyecan dorukta. Mustafa Yumlu. Mustafa Yumlu. Mustafa geliyor. Mustafa, Mustafa ve gol. Trabzonspor Tuttur Cup'ta Beşiktaş'ı penaltılarla mağlup ediyor ve Tuttur Cup'ta üçüncü oluyor.